Herkese merhaba. Bu haftaki kitap incelemesi beyinle ilgili ve onu Çınarcık'ta Teşvikiye Şelalesi, Erikli Şelalesi'nden yapacağım size. Muhteşem bir yer. Biz küçükken buraya çok gelirdik gençliğimizde. Trekking, o zaman da trekking modası falan da yoktu yani. Biz işte buralara kaçar böyle gelirdik. Hem şelaleye gelirdik hem yüzerdik. Hem güzel görüntüler hem de güzel bir kitap var bugün. Bu hafta sizler için seçtiğim kitap sevgili nöroloji uzmanı, uzman doktor Timur Yılmaz'dan Dedikoducu Beyin. Ee, gerçekten okuması inanılmaz zevkli bir kitap. Bu kitapta beyin baştan sona inceleniyor aslında. Evrimsel süreç içinde nasıl evrelerden geçti, nasıl gelişti? Bu arada modern zamanlarda bizim beynimiz nasıl tepki göstermeye başladı? Bunların hepsini çok akıcı bir dille anlatıyor. Aynı zamanda kitabın işlenişi de şöyle çok ufak ufak bölümler halinde. Örneğin bir bölüm başladığı zaman o bölümle ilgili örneğin işte bilincin mesela ilk ortaya çıkışı yaklaşık iki üç sayfalık bir bilgi alıyorsunuz. Bundan sonrasında da o konuyla ilgili kısa notlar hemen bölüm sonuna eklenmiş durumda. Bu da doğrusunu isterseniz bence bilgiyi pekiştirme açısından oldukça etkin bir yol. Zaten kitabın ilerleyen sayfalarında Timur Hoca bunun da etkili bir teknik olduğunu anlatıyor ve o yüzden de kitapta bu tekniği uyguladığını söylüyor. Aynı zamanda e, bu bölümler sırasında ara ara barkodlar eklenmiş durumda ve bu barkodları okuttuğunuz zaman konuyla ilgili YouTube'da yer alan bazı videoları da izleyebiliyorsunuz. Bu da e, bir yandan hakikaten bilgiyi pekiştirmenin en iyi yollarından bir tanesi. Neden? Çünkü bilgiyi farklı yollarda gerçekten almaya çalışırsanız daha kalıcı oluyor. Yani şimdi bu kitapta okudunuz, <clears throat> tekrar ettiniz. Sonra YouTube'da başka bir videodan dinlediniz aynı bilgiyi. Böylece o bilgi kafanızda yer etmiş oluyor ve unutmuyorsunuz. Benim kitapla ilgili sevdiğim en iyi e, noktalardan bir tanesi de şuydu. Bazı e, popüler kültür araçlarına atıflarda bulunmuş. Mesela kitaplar var bunun içinde, filmler var veya başka popüler e, tükettiğimiz bilgi kaynakları var. Dolayısıyla genel kültür açısından da hem bunlar faydalı oluyor hem de bilgiyi pekiştiriyor ve burada hani kitapta okuduğun bilgiyi başka bir yerde kullanma şansını veriyor sana. Biz valla buralardan böyle bir en son herhalde ben buraya otuz yıl önce falan gelmiştim. Hakikaten çok güzel olmuş. Ee, Biz bu dereden yürüyerek şelaleye çıkardık. Şu dereyi tamamen takip ettiğiniz zaman böyle bir şelale, büyük bir şelale var. O şelalenin havuzuna giriyorsunuz. E, orada çok girmişliğimiz de var yani bayağı yüzerdik orada. Tabii ki çok güzel olmuş. Yalova Belediyesi burayı işte merdivenler, yürüyüş yolları falan yapmış. Ama e, bunlar olunca tabii biraz kalabalıklaşıyor. Kalabalıklaşınca da o eski zevki, hani evet çok güzel falan diyorsun ama doğrusunu istersen ben o gençliğimdeki şelaleyi aradım yani gözlerimi aradı, ne yalan söyleyeyim. Bu arada kitapta hani beynimiz nasıl işliyor o da çok ayrıntılı bir şekilde e, anlatılmış aslına bakarsanız. Hatta mesela reklamcılar bunu nasıl kullanabilir? Mesela e, en güzel örneklerden bir tanesi şu: neden bir tane ayakkabınız varken ikinci ve üçüncü ayakkabıyı almaya çalışırsınız? Beyninizin hangi yönü sizi bu hareketi yapmaya zorlar? Örneğin onlardan da bahsetmiş bu kitap. E, bu anlamda şöyle mesela size enteresan okuyabileceğim bölümlerden bir tanesi şu. Evlilik yıl dönümünü unutmuş bir koca ile bundan üzüntü duyan eşinin evdeki tartışmalarına bakalım. İlk önce kadının beynini anlamaya çalışalım. Kadının gerçeklik algısında evlilik yıl dönümünün bir önemi var ve kendisi evlilik yıl dönümlerinin olduğunun bilincinde hisleri bakımından beklentiye giriyor. Duyularıyla cep telefonundaki tarihi gördüğü için o günün evlilik yıl dönümü olduğunun farkında. Şimdi bu gerçeklik algısının üzerinden kadın düşünce dünyasında evlilik yıl dönümleri nedeniyle mutlu hissediyor ve kocasından bir tebrik mesajı beklentisine giriyor. Ancak bu beklentisi gerçekleşmiyor. Erkeğin beynini inceleyelim. Erkeğin dünyasında yani gerçekliğinde bugünün evlilik yıl dönümü olduğuna dair hiçbir bilgi yok. Erkeğin gerçekliği bu olduğu için onun düşünce dünyasından yıl dönümüne dair bir aksiyon almakla ilintili hiçbir düşünce geçmiyor. Adamın hem duyu hem de düşünce dünyasında evlilik yıl dönümüyle alakalı hiçbir veri olmadığı için evlilik yıl dönümünü kutlama davranışında sergilemiyor. Buraya kadar tamam. Bazılarımızın sıkça karşılaştığı bir durum. Sonra şöyle bir tartışmaya giriyorlar. Kadın erkeğe sen evlilik yıl dönümümüzü hep unutuyorsun diyor. Bu suçlamanın erkek beyninde nasıl bir duygu ve düşünce dünyası yarattığını çözersek, niye erkeğin gürültülü bir sesle cevap verdiğini de çözebiliriz. Kadının bu davranışı karşı taraftaki beyinde düşünce anlamında yetersizlik, suçluluk, eksiklik doğurabilir.
Çünkü karşı taraftan sen bunu hep unutuyorsun şeklinde bir suçlama geliyor. Ataerkil, eril bir toplumda suçluluk ve yetersizlik düşüncesi hakim olan bir erkek beyninde duygu olarak korku ve öfkenin belirmesi çok doğaldır. Gerçeklik dünyasının ortasında öfke, düşünce dünyasının ortasında suçluluk olan bir bireyin davranışının saldırgan, çatışmacı, küskün ya da çözümden uzak olma ihtimali de çok yükseliyor. Halbuki bu yapılan çalışmaların bize gösterdiği bir çözüm var. Kadın kendimi çok yalnız hissediyorum dese karşı taraftaki birey çok farklı kodlanabiliyor ve çatışmacı bir tavır yerine uzlaşmacı bir davranış sergileyebilir. Çünkü kadının bu örnekte yaptığı yorum erkek beyninde vazopresin dediğimiz bir hormonun salgılanmasını sağlar. Bu, benim eşim kendisini yalnız hissediyor, benim onu korumam ve kollamam lazım hissini ve düşüncesini de uyandıran bir hormondur. Vazopresin hormonunun etkisiyle erkeğin düşünce dünyasında heves, mutluluk, heyecan tarzındaki duyguların yükseldiğini biliyoruz. Ve bunun üzerinden benim bu durumu düzeltmem lazım düşüncesinin gelişme ihtimali oluyor. Erkek böylelikle bu örnekteki gibi motive oluyor. Günün sonunda bireyin gerçeklik algısındaki küçücük bir değişiklik bambaşka bir davranışın oluşmasıyla sonuçlanıyor. Bu yüzden duygu, düşünce ve davranışların birini değiştirmektense üçünü aynı zamanda değiştirmenin çok daha etkili olduğunu hatırlayalım demiş. Burada herkes için çok faydalı bilgiler olduğunu söylemiştim. Örneğin ben aile WhatsApp grubumuza burada beyni nasıl daha etkili kullanabiliriz sayfa P D F'lerini, fotoğraflarını çektim ve gönderdim. Özellikle öğrenciler için mesela bunun çok etkili bir çalışma yöntemini keşfetme kitabı olduğunu da söylemek lazım. Bunun dışında sonrasında beynin tüm gelişimini ve farklı yönlerini bu kitapta bulabiliyoruz. Örneğin bir bölüm var, seri katillerin beyninde ne sorun var başlıklı bölüm. Hatırlayacaksınız bizim YouTube kanalında da e, Texas Üniversitesi Saat Kulesi'nde gerçekleşen bir e, katliamdan bahsetmiştik. E, onun işte e, Charles Whitman gerçekleştiren kişi, onunla ilgili ufak hikayede bu kitapta yer alıyor. Ben bu kitabı çok açık söyleyeyim, herkese kesinlikle öneriyorum. Yani beyne ve beynin mucizelerine, mucizelerine ilgi duyun duymayın, mutlaka kütüphanenizde olması gereken bir kitap bu. Kesinlikle tavsiye ediyorum.